Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bloody Case'deyiz. Bu benim ilk videom, ilk kasa açış videom. Buraya gelip buradan promo kodum var deyip büyük harflerle CAPPYCS2 yazıp apply derseniz 125 yükleme yatırım bonusu artı 70 cent bedava, ekstra olarak 5 tane daha bedava kasa alacaksınız. Kodumu kullanırsanız çok sevinirim. Siteyi tanıtayım hafiften. Buraya yatırdığınız paraya göre, yatırdığınız paraya bağlı açabileceğiniz kasalar veriyor günlük olarak. Burada günlük kasalar var. Steam hesabınızı herkese açık yapıp profilinize bunlardan birini koyduktan sonra isminizin sonuna bunu yazarsanız 18 saatte bir kasayı açabiliyorsunuz. Sitede kasa açma, kasa savaşları, Sniper Battle, bunun mantığını çözemedim ama. Etkinlikler, etkinlik kasaları, coinleri kazanabiliyorsunuz. Turnuvalar, çekilişler var. Upgrade ve contract zaten en sevdiğim özelliği falan filan bunlar da. Tamam. Şimdi yani Rust ve sitede ayrıyetten Rust ve Dota 2 var. Dota 2'de Profit Case var. Hani açarım derseniz açın. Kasa bayağı katlatıyor. Denerseniz birazdan denerim ben de. Şunun uyarısını yapayım ama eğer 18 yaşında değilseniz bu sitelere hiçbir şekilde yatırım yapmayın, oynamayın. Kendi paranızı kazanmıyorsanız, bir kazancınız yoksa zaten oynamayın. Tamam. Şimdi 869 bir dolarımız var. Biraz katlayacağım. Bakalım, bir kasa vardı. Karambit Knife. Karambit Case vardı. Nerede? Ben mi körüm? Bu değil. Nerede ya? Oğlum harbi ben körüm herhalde. Şaka mı oğlum? Ha, Karambit Case. Şundan 5'li açacağım. Bundan aynen. 5'li deneyeceğim şundan. Ya sitede ses yok ya, o sıkıntı. 100 verdik, 82. Tamam, contract deneyeceğim ben. 53 tane şey vermiş. Bir tane kasa vardı. Doppler değil. Corkry, Zeus, Covert. Karambit. Ya bir tane daha açacağım şundan ya. İki tane şundan göndereceğim ben.
Bakalım. Aha yapma be konu. 52. Kaç verdik? 40. İyi daha 10 dolar katlattı. Şimdi bir case battle'lara bakalım. Bakalım bakalım bakalım. 30 dolarlık bir kasa açmış da. Katıl şuna ya. 18. Oho ne yaptın kral? 4 kişilik. 9. Niye bundan açıyorsunuz sadece? 11 dolar. Neyse. Bir upgrade deneyeceğim. Şöyle bir 80, 105 yapalım. 105'e böyle güzel bir şey. Tamam, bu olur. Yapma be adam. 30 dolar. 30 da ne yaptım oğlum? Yap. Bir F5. Tamam hadi 45 ver, 45. Verdin. Aferin. Bir daha. Verdin. Aferin. Bir daha. Şöyle bir bıçak ver bakayım. Ay yapacağın işe. İki tane red atayım bir. 70 dolar. Buradan iyi verirsin ya. Katlarsa satar yine açar. Hadi be. 90 oyun iyi vermiş. Tamam. Güzel ver. İki tane 58 olmadı kral. 70 veriyoruz yine. Hadi. X-ray'de kalaydım be. 64. Neyse sen kal. Tamam mı? Şu karambit case'e bir tekrar dönmek istiyorum. Ama şu X-Max Drop'tan açacağım. 5 tane. Bu etkinlik kasaları. Buradan ne verecek? Yani 50 verdik. 49. Aynı yani. Bir şey yaparız. Bir tane daha açayım ya. İçimde kalmaz. 50 verdik. Of. En kötüsü. Şunu bir Great'ten 32, 42. Şey ya, contract deneyeceğim. Art mode. Şöyle. Kaç ver? 66 veriyorum. 128 gayet iyi. Kaç verdim? 193. 367 mis. Mis abi. Upgrade'e geldik. 367. Bunu abi güzel bir şey yapalım şöyle. Factory New Doppler. Verdin kral. Hay amma. Upgrade ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam. Tamam. Moral bozmaya gerek yok. Karambit case. Gel şuradan 200 dolar 10 tane aç. Çok göremiyorum ki oğlum. 200 verdim 132. Ne yaptın oğlum ya? Tamam. Contract. Tamam. 10x. 132 verdim. 261. Oy. Minimum 2 tane. Tamam. 262. Kalsın o. Şu New Year. Bundan değil de. Kendi case'ten ne çıkıyormuş? Yok ya. Fade açacağım 5 tane. Bu kasaya bakmıştım da. Biraz zor. Bıçak verse bile yine de kurtarmıyor. Ne verdin? 43 mü? Ne yaptın kral? Neyse ya. Yiyelim bir tane. Hadi güzel bir şey ver oğlum. Hadi. Hay. 25 ne? Kafayı mı yedin ya? Şunları kaç bu? 24, 28, 34, 69. Şunu bir kontrol upgrade denemek istemiyorum ya. Şunu hard'da şöyle şöyle aynen 10 tane 69 verdim. 135. Tamam. Kaç verdim? 397. Milan Max 200'müş. Tamam. 397. 723. Tamam oğlum. İşte bu. 300 dolar da sonraki videonun konusu olsun. Tamam. Mis gibi.